Merhaba. Bu projemizde iki tane Lego motoru aldınız diyelim ve bu Lego motoruna iki tane tekerlek takarak bir araç oluşturduğunuzu düşünelim. Bu aracı nasıl kontrol edeceğinizle ilgili bir basit bir uygulama yapacağız. Önce ekranı ortalayalım. Arka plan resmi ekleyelim. Sonra başlığını değiştirelim. Hareket kontrolü diyelim. Evet. Daha sonra bir list picker ekleyelim projemize her zamanki gibi. Yine buna rounded diyelim. Shape kısmına. Bu sefer biraz farklı bir şey yapalım. Arka planını mesela sarı yapalım. Bu size bağlı tabi. Yine text kısmına bağlan yazacağız. Ardından bir düzenleme, table düzenlemesi yapalım. Yine 3'e 3'lük olsun. Yani 9 nesne alabilecek şekilde ayarlayalım. Bunlara buton eklemeye başlayalım. Daha önce benzer uygulama yapmıştık. Evet. İlk butona resim ekleyelim. Image kısmından yukarı ok ekleyelim mesela. Evet. Üzerindeki text kısmını silelim. İkinci butona ona da resim yükleyelim. Sola ok ekleyelim. Onun da metin kısmını silelim. Üçüncü butona ise onun da metin kısmını sileceğiz. Ona da resim ekleyeceğiz. Yine imaj kısmından bu resmi seçtik. Tabi resim çok büyük oldu. Bunu düzeltebiliriz. Bunu 100 yapabiliriz. Yüksekliğini de 100 yapabiliriz. Evet. Birazcık daha makul boyutlara geldi. Daha da ayarlama yapacağız. Hepsini, butonların hepsini ayarladıktan sonra, hepsine resim ekledikten sonra dördüncü butona da yine resim ekliyoruz. Bu sefer sağ ok olacak.
Evet. Alttaki butona da buna text kısmını siliyoruz. Image kısmını aşağı ok seçiyoruz. Evet. Çok büyük olduysa resimler, bunları biraz ayarlayabiliriz. Mesela bunu yüksekliğini yine bunu da 100-100 yapalım. Genişliğini de 100-100 yapalım. Diğer butonları da aynı şekilde yükseklik ve genişliklerini ayarlayalım. Daha makul boyutlara geldi projemiz. Daha da küçültebiliriz bunu istersek. Evet, butonlara da tabi isim verelim. Mesela üstteki butona ne diyelim? Karışmasınlar diye BTN ILR diyelim. Yok tabii ki. Bu seçtiğimiz butona bakalım. Pardon, butonu seçelim. Evet. Bu da BTN sola diyelim. Ortadaki butona BTN dur diyelim. Sağdaki butona BTN saga diyelim. Buna da BTN geri diyelim. Evet. Bundan sonra ne yapacağız? Yine Bluetooth ekleyeceğiz. Connectivity'den Bluetooth Client ekleyeceğiz projemize. Ardından bir clock ekleyeceğiz sensörlerden. Ve tabii ki Lego'dan iki tane motor ekleyeceğiz. EV3 motor. Ama bu motorlara dikkat etmemiz lazım. Örneğin EV3 motoru. Bluetooth Client'i seçmemiz lazım. Hangi porta bağladıysak onu yapmamız lazım. Mesela birinci motoru tuğlada A portuna bağladıysak A yazalım. İkinci motoru da yine Bluetooth Client'i seçelim. Ve yine bu sefer motor portunu B'ye bağladıysak büyük B harfiyle B yazalım. Evet. Ekran tasarımımız bu kadar. Şimdi yapacağımız şey şu. Kodlama kısmına geçiyoruz. Bu butonlara işlevler veriyoruz. Evet. Önce list picker kısmına, tabi burada label eklemiş miydik? Label görünmüyor. Şuraya bir de label ekleyelim. Bağlanın hemen altına. Evet, yaptık. Bunun içeriğini siliyoruz.
Blocks kısmına geleceğiz. Evet. Klasik kodlarımızı sürüklüyoruz. Evet. Label bir text'te uyarılarımızı yazdık. Şimdi bundan sonra butonlara olaylar vereceğiz. Mesela butonu ileri tıkladığınız zaman hareket etsin. Kol motor. Tabi biz burada motorlara da isim verebiliriz. Mesela buna motor A diyebiliriz. Küçük harflerle. Buna da motor B diyebiliriz. Karışmaması için. Evet. Kodlarken de daha rahat edeceğiz. Şimdi motorlara bakalım. Motor A'nın, evet, gücü biz 50 seçtik ama siz bunu değiştirebilirsiniz. Arttırabilir ya da azaltabilirsiniz. Bu A motor için. Duplicate, bir de B motor için yapalım. Hem A hem B motoru aynı anda aynı hızla ileri doğru gidiyorlar. Sadece ileri olayında değil de mesela biz daha önce ilk örnekte olduğu gibi touchdown'a kullandığımızda, bu olayı kullandığımızda da bunu bu kodlar içine yazarsak direkt kullandık. Tuşa bastığımız anda harekete başlayacaklar. Touch up'ta bunları sıfır yapabiliriz. Yine butonun diğer özelliklerine de bakabiliriz. Örneğin buton üzerine odaklandığı zaman got focus olur olmaz. Biz parmağımızı butonun üzerine gider gelmez harekete başlayabilir. Lost focus'da parmağımızı çektiğimiz anda butonun üzerinden basmadan yine hareketi kontrol edebiliriz. Bu tercih meselesi. Biz mesela bu projede butonları durdurmadık. İşte butonun hareketlerini tek tuşla halletmeye çalıştık. Yani butondan parmağımızı çektiğimiz zaman hareketin durmasını istemedik. Dediğim gibi bu tercih meselesi. Şimdi duplicate edelim. Buton ileriydi. Buton geri. Geri seçelim. Bu sefer bunlar eksi 50 olarak aynı anda gidecekler. Şimdi buton sola. Bir tanesini döndürüp diğerini sıfır yapabilirsiniz. Bu motor sabit kalacak. Diğeri onun etrafına dönecek. Çok hızlı bir keskin bir dönüş istiyorsanız bunu da eksi 50 yaparsınız. Çok daha hızlı sert bir dönüş yapar. Ya da bunu biraz 50'den daha düşük bir açıdan hızla verirseniz daha geniş bir açıda dönme yapar. Yani bu tercih meselesi dediğim gibi.
Eğer bir sıkıntı varsa bu motorların ismini değiştirebilirsiniz. Mesela siz sola dediğiniz zaman sağa dönüyorsa buradaki motorların ismini değiştirebilirsiniz. Ya da motorların bağlantı yerini değiştirebilirsiniz tuğlada. Yani tercih sizin. Şimdi motor sağa diyelim. Motor sağa dediğimiz zaman bu sefer A motoru dursun. B motoru 50 gücünde hareket etsin. Evet. Bir de buton dur vardı. Yine bunları duplicate yapalım. Buton dura bastığımızda iki motor da dursun istiyoruz. Kodlamamız bu kadar. Derleyip çalıştırdığınızda Lego'nun da Bluetooth'unu açıp eşleştirdiğinizde Android cihazınızda projeniz çalışacaktır. İyi çalışmalar, kolay gelsin.